Bizim işimiz millete hizmet etmek.
kırk kırk beş uygulamasını nasıl bilmiyorsun ya?
Ne kırkı ne kırk beşi, bahsettiğin yer on üç tane, on üç bağımsız bölümü üçe düşürüyorsun.
Bilmiyorsun ki ya. Sor. Nasıl uygularsın plan notunu ya? Ziya Başkan'ın aldığı plan notunu niye uyguluyorsun?
Üç buçuk yıl bekleyeceksin. En az üç buçuk yıl. En az diyorum.
Niye uyguluyorsun ya?
Ben Kemal Aydemir, kendi başkan yardımcımın dükkanına işlem yapmışım.
Ya sen bilmiyorsun, cahilliğinden yapıyorsun, bilmiyorsun.
Herkese yapacağım. Ne ala? Bak sen şimdi kırk diyorsun, altmış diyorsun.
Ne altmışı ya?
Sen neden bahsediyorsun?
Bak başkanım dinliyorsun.
Sen dükkan birleştirmesinden girdin, kırk altmışa geçtin. Kanun uyguladı diye bir insan eleştirilir mi?
Bir dinle.
Başkan dediniz, siz dediniz dükkan birleştirmelerini neden göz yummuyorsunuz dedi.
Hayır. Bak çarpıtma başkanım. Görüyor da.
Ya binalar kendiliğinden yıkılıyor Yasin Başkanım.
Allah
Bir tane can, bir tane can bile kıymetli. Ben buna izin vermeyeceğim.
Başkanım ne alakası var ya benim
Ya milletin rantı için insanların hayatını mı tehlikeye atacağım ben ya?
Rant mı olur ya dükkan birleş.
Bir plan notuyla imar bir uygulamayın.
Evet.
Böyle yapabilir misiniz dükkan birleştirmesi?
Dükkan birleştirmede yapabilirsin.
Yapamazsınız.
Yaparsın.
Yapamazsınız.
kırk kırk beş uygulamana göre suç işliyorsun diyor ben de sana.
Şunu diyorsunuz siz, göz görmezden gelin diyorsunuz.
Hayır. Biz bunu Belediye Karesi Meclisi'nden, altı Eylül Meclisi'nden geçtiği gibi Büyükşehir'den geçirelim.
Beni başkasının yoğurt yiyişi ilgilendirmez. Biz kanun adamıyız. Biz ne yaptığımızı biliyoruz.
Bu da senin attığın imza hatalı.
Benim için birinci öncelik, bak birinci öncelik milletin güvenliğini, huzurunu sağlamak.
Senin imza hatalı. Bize, biz de onu düşünüyoruz.
Birinci öncelik bu.
Çarpıtma olayı başkanım.